Merhaba arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne?
Anne.
Ne yapıyoruz anneciğim?
Ablamın bir çocuğu şeyini açıyor benimki de.
Evet. Ne açıyoruz arkadaşlar?
Arkadaşlar ilk buna bakacağız, yapacağız.
Pikachu'lu Lego takacağız arkadaşlar bugün. Aybikeciğim seninki nasıl?
Stitch.
Stitch'li de Legomuz var arkadaşlar. Önce Tuana'cığımın Legosuyla başlıyoruz arkadaşlar.
Evet ablamınkinden sonra ben.
Pikachu'lu. Açıyoruz arkadaşlar. Şöyle mini minnacık Legolarımız var.
Sarı ve arkadaşlar bakın burada sarı var, siyah siyah var. Bir de kırmızı var arkadaşlar. Üç tane renk var.
Üç çeşit değil mi anneciğim Legomuz?
Benim
Şu ne?
Burada başka.
Bu ne anneciğim?
benim bu kadar rengim var.
Oradan bakıyor yapıyoruz.
Benim bu kadar rengim var.
Kitabı arkadaşlar oradan bakıp takmaya başlayacağız şimdi.
Hmm.
Benim bu kadar rengim var arkadaşlar.
Arkadaşlara göster anneciğim. Nasıl takılması lazım?
Ben de paylaşımı göster.
Arkadaşlar ilk bakın.
İlk hangisi?
Böyle yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. İlk böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkine bakın.
İlk böyle yapıyoruz. Sonra bunu sonra galiba bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bunu bunu bunu. Sonra bitiyor. Ve bittiği halde böyle.
Sonuç nasıl olması lazım anneciğim? Şöyle bir sonuç olması lazım arkadaşlar.
Hani baksana.
Haydi başlayalım. Tuanacığım başlıyoruz. Legoların hepsini dök anneciğim.
Bunlar böyle.
Evet seninki biraz sonra olur mu Aybükeciğim?
Böyle oynayalım bunu.
Birbirine karışmasın tamam mı?
Ay arkadaşlar düştü.
Karışırsa ben kendimkini ayarlarım, ablamınkini bakarım orada.
Tamam. Başlıyoruz.
Ben de ablama yardım edeceğim.
Evet bence çok harika olacak Tuanacığım.
Allah sana yardım edeceğim.
Takınca. Aybüke de yardım etsin.
Olmaz.
Kalbimi kırma.
Kalbini kırma ablası. Aybüke de taksın olur mu? Aybükeciğim sen de tak. Al anneciğim.
Hayır. Hayır.
Sen bir bak bakalım buradan.
Lan Allah.
Kız sen kırmızıları siyahları seç anneciğim olur mu?
Lan Allah sana kızıyor biliyor musun?
Aybükeciğim. Aybükeciğim.
Gerçekten.
Aybükeciğim al anneciğim. Sen kırmızıları ve siyahları seç olur mu içinden?
Hayır ben siyasetçi.
Tamam o zaman Aybüke kırmızıları seçsin.
Bir de sarıları.
Tamam.
Hayır.
Bizim Pikachu'nun yanakları kırmızı arkadaşlar. Gözleri ve kulakları siyah. Vücudu sarı sarı.
Aferin size.
Az sarı şeyimiz. Bunlar da
Aybükeciğim sana da aferin.
sarılar da.
Tuanacığım sana da aferin anneciğim.
Hayır hayır. Bunlar da burada.
Evet. Şu anda ayırdık arkadaşlar. Kırmızı, sarı ve siyah.
Üç renk.
Üç renk. Şimdi ilk takma işlemimizi başlıyoruz arkadaşlar. İlk yapacağım şey nasıl? 17 tane uzun 1, 2, 3, 4, 5 5 tane yuvarlağı olan Lego'dan başlayalım. Burada mı başlayalım babası? Ben de şunu saymışım. O zaman buradan başlayalım.
Anne.
İki tane küçük Lego 2 çarpı var şu anda arkadaşlar.
Ya Aybüke doğru oyun
İki tane küçük Lego alalım. Tuana'cığım iki tane küçük Lego lazım.
yapamam.
Üstünde iki tane yuvarlak olsun anneciğim. Şunlar iki tane aldık arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç tane. Üç yuvarlak olan altı tane lazım. Tuana'cığım üçgen olanları var ya kızım bunlar bak. Şunlardan altı tane sayman lazım.
Ben buldum.
Bir
Bunları.
sayalım. İki üç
Ben bunları alacağım.
dört beş. Kaç tane oldu kızım? Altı tane lazım. Sayalım mı anneciğim onu?
Bir, iki, üç, dört, dur.
Kaç oldu anne?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bize altı lazım. Aferin. Altı tanesini kenara koyuyoruz. Bir sonraki.
Ben bitiremedim ki daha.
Arkadaşlar. Pikachu'muzun yarısını bitirdik arkadaşlar. Çok yorucu bir süreç. Legomuz çok eğlenceli devam ediyor. Ama Tuana'm çok yoruldu. Saat de geç olduğu için. Uyku saati değil mi anneciğim? Geri kalanı yarın devam edelim mi anneciğim?
Şimdi.
Tuana?
Şimdi olur.
Sen şimdi mi devam edeceksin Aybükeciğim?
Evet.
Ama sen uyku saatin geldi.
Ben yapabilirim tek başına da.
Tuana'cığım sen?
Ben
Yarın yapalım değil mi anneciğim? Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Pikachu'muzun yarısı kaldı arkadaşlar.
yapalım.
Yarısı, yarı, geri kalan yarısını yarın yapacağız arkadaşlar.
Bunu
Aferin sana anneciğim.
Bana da aferin olacak.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar.
Ne benim çok
Çok güzel.
Arkadaşlar tamamlamak üzereyiz. Karar verdik ki
Ne?
Bunu tamamlayıp ve son uyumayacağız.
Evet arkadaşlar. Uyumaya gidiyorduk. Yarına bırakmıştık ama Tuanacığım uyumak istemedi.
Anne bunu buraya mı takacağım?
Legomuzun hepsini takacağız arkadaşlar. Bitireceğiz az kaldı. Ondan sonra da uyuyacağız arkadaşlar.
Sadece bunlar kaldı arkadaşlar.
Çok yorulduk hepimiz.
Ben öbür kulağına
Arkadaşlar altı biraz zor.
Sesimiz bile konuşamıyoruz arkadaşlar. Çok yorucu bir süreçti ama harika.
Arkadaşlar bakın. Şurası zor ama buraları kolay. Burası da zor, burası zor ama kolay. Bir de şuraları biraz zor.
Evet. Çok zor bir süreçti arkadaşlar.
Değil.
Ama yaşasın. Bitirmek üzereyiz arkadaşlar.
Pikachu sonra bunu buraya koyacağız. Süsleyeceğiz.
Evet. Kay
Bitirdik arkadaşlar.
Çok mutluyuz arkadaşlar.
Şeyler.
Yaşasın.
Yaşasın.
Pikachu'muzu bitirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Legomuzu taktık. Sonucumuz nasıl oldu Tuana'cığım?
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Ayakları hopluyor, hopluyor, hopluyor.
Tuana çok yoruldu. Artık uyuyabilir miyiz Tuana'cığım?
Hayır.
İyi geceler arkadaşlar.
Meyve de.
Yaşasın.
Meyve de istiyorum.
Harika puzzle'ımızı bitirdik arkadaşlar.
Bu da anne bu meyve istiyor.
Tamam anneciğim ona da meyve verelim tamam mı?
Ben ben de meyve istiyorum ablam da.
Evet.
Gel bastırma.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
İyi geceler arkadaşlar. Hoşça kalın.